bin dokuz yüz elli yediden seksenlere kadar Avrupa'ya vizesiz, yani sadece pasaportunla gidebildiğini biliyor muydun? Peki sonra ne oldu da vize istenmeye başlanıyor? Öncelikle neden vizesizlik onu açıklayalım. Bizim de üyesi olduğumuz bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kurulan Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği'nden bağımsız ve kırk altı üye devletli daha geniş kapsamlı bir yapı. Amacı üye ülkelerin ulusal parlamentolarından gelen milletvekilleri aracılığıyla Avrupa çapında insan hakları ve demokratik standartları teşvik etmek. Türkiye, Yunanistan'la birlikte Avrupa Konseyi kurulduktan sonra konseye ilk giren üyeler oldukları için kurucu üye statüsündeler. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi yani A K P M, üye ülkelerin parlamentolarından seçilen üç yüz altı asıl, üç yüz altı yedek üyeden oluşuyor. Her üye devletin parlamenter sayısı o ülkenin nüfusuyla orantılı. Avrupa'da vizesiz seyahat kavramı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlayan barış ve işbirliği felsefesiyle ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz elli yedi yılında Avrupa Konseyi üyesi ülkeler arasında şahısların serbest dolaşımı anlaşması imzalandı. Türkiye'nin de taraf olduğu bu anlaşma ve diğer karşılıklı anlaşmalar sayesinde bin dokuz yüz ellili yıllardan yetmişli yılların sonuna kadar Türk vatandaşları birçok Avrupa ülkesine pasaportlarıyla vizesiz olarak seyahat edebiliyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında Türkiye'deki siyasi istikrarsızlık, anarşi ve artan siyasi iltica başvuruları nedeniyle Avrupa ülkeleri bu anlaşmayı aşamalı olarak askıya almaya başlıyor. Almanya'nın dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksende vize zorunluluğunu bildirmesi bu sürecin resmi başlangıcı oluyor. Bu karar Türkiye'deki askeri darbeden önce alınmış olsa da darbeden on iki gün sonra yirmi dört Eylül tarihinde Fransa'nın Türk vatandaşlarına tekrar vize uygulamaya başlamasıyla diğer Avrupa ülkelerinde bu karara alışının fitili ateşlendi. İşin acı gerçeği ise şu, bin dokuz yüz seksen beş yılında dönemin Federal Almanya Dışişleri Bakanı Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde katıldığı bir toplantıda Türk üyelerin bin dokuz yüz elli yedi anlaşmasını hatırlatması üzerine şu cevabı veriyor. Vize uygulaması tek taraflı yapılmadı. Generaller Türkiye'de yönetimi devralmadan önce iktidarda olan Türk hükümetiyle birlikte yapıldı. Yani anlayacağınız Süleyman Demirel hükümetiyle kendi kendimize vize uygulattık. Bu videoyu seninle beraber isyan etmesini istediğin arkadaşına gönder. Yeni bir videoya kadar hoşça kal.